Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Didem Arslan Yılmazla Vazgeçme programında şok gelişme yaşandı. Gizli tanığın iddiasına göre Serkan'ın stüdyoya neden geldiği ile ilgili çarpıcı açıklamalarda bulundu. Haberimizin detayına geçmeden önce kanalıma abone olup videomu beğenirseniz çok sevinirim. Yüzünü göstermek istemeyen gizli tanık aynı zamanda mağdur olduğunu iddia etti. İnsanları nasıl oyuna getirdiklerini bir bir anlattı. Bu işin başında Çağlar'ın olduğunu, kendilerinin ortaya çıkmaması için Serkan ve diğer elemanları ortaya sürdüklerini belirtti. İşin peşine düşmemek için Serkan'ı arattırıp tehdit ediyorlar. Sen benim kardeşimi aramışsın, sen benim eşimi aramışsın diye üstüne gidiyorlar dedi. Serkan'ın yayında söylediği her şey yalan dedi. Asıl kişi Çağlar'dır ifadelerini kullandı. Serkan her zamanki rahatlığı ile deliliniz, kanıtınız varsa ben buradayım dedi. Sizler ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Sizce Serkan doğruları söylüyor mu? Yorumlar kısmında belirtirseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıklı günler diliyorum.